Yorgunum dostlarım, yorgunum artık. Vefasız yıllara dargınım artık. Nerede benim çakmağım? Neredesin artık? Seni aradım durdum, neredesin artık? Şöyle bir sizi döndüre koyayım, ondan sonra siz ister siz bana koyun, ister ben size koyayım. Benim için öyle bir sorun yok. Mantıklı insanlarız. otuz bir Ağustos Pazar iki bin yirmi beş. Nasılsınız inşallah? Ben de bir saattir yatak odamızda her zamanki gibi magazin haberlerini, önemli yani önem verdiğim, merak ettiğim insanlarla ilgili olan magazin haberlerini izleyerek ilk kahvemi içtim. Sonra yanınıza geldim. Tişört nasıl ama kolye nasıl? Şşş, hepsi hanım işi. Hadi bakalım, bu espressoyu sevgiyle size çakıyorum. Arkası önü önemli değil, hepsi aynı bizim için. Magazin haberi vermek gibi olacak ama Mehmet Ali ile bir sürü olaylardan sonra, ifşaatlardan sonra evlenmeyi kabul eden eşi Gülseren Hanım'ın alt olaylarını geçmiş çatışmalarını izledim. Hakikaten ibret verici bir ilişki gibi geliyor bana. Dolayısıyla ilişki konusuna ben de önem veren biri olduğum için zaman zaman ilişkinin ideal hale gelmesiyle ilgili önerilerde bulunan bir insan olduğum için biraz size bahsetmek istiyorum. Bugün yani pazara magazinle giriyoruz. Bunlar çok fırtınalı bir aşk yaşamışlar. Kısa özeti vereyim. Gerekirse magazin kanallarından detayları öğrenirsiniz. Şaşırdım çünkü. Mehmet Ali'yi Türkiye biliyor. Yaşlı çapkının teki. Kumar oynama vukuatları falan var biliyorsunuz. Yani aslında bütün erkeklerin bin yaşına da gelse bir yandan serseri ve çocuk olduğu gibi o da öyle biri. Üstelik ünlü biri, parası var, imkanları var. Dolayısıyla aykırılıkları, çocuksulukları, bazen hatta sevgililerine olan sadakatsizliklerini rahatlıkla yaşıyor. Çünkü imkanı bol biliyorsunuz. Hani para varsa her şey güzel hesabı. Aslında biraz oraya da gidiyor bana göre. Şerefinize çakıyorum. Arkalı önlü.